Şimdi birkaç da idari konudan bahsedeyim. Tabii herkesin gözü üzerimizde. Nasıl üzerimizde? İşte kim, hangi asker kanunsuz iş yapıyor? Hangi subay er kullanıyor? Hangi subay general, amiral her neyse köpeğini, itini bilmem nesini askere gezdiriyor. Bir okuyorsunuz değil mi gazeteleri? İşte hangi subay çocuğunu arabayla bilmem nereye gönderiyor? Hangi bilmem ne okula gönderiyor? Eşini bilmem nereye gönderiyor? Herkesin gözü üzerimizde. Hiçbir şey artık gizli değil. Herkes birliğine sahip olsun. Şu er kullanma işini yavaş yavaş piyasadan kaldırmamız lazım. Evinin badanasını askere yaptırıyor. Özel evinin badanasını. El birliğiyle kaldıralım. Yoksa kaldırtıracaklar. Baka kalacağız. Baka kalacağız böyle. Bölgemizde bulunan şehitler, şehitlerimizin yakınlarına, gazilerimize arkadaşlar biraz ilgide kusur ediyoruz. İlla kapısını çalıp da ziyaret etmek, ara sıra telefonla dahi olsa, telefonla da olsa mutlaka herkes bölgesindeki gazi şehit ailesi, gazilerimizle yakın temasını devam etsin. Yağmasak bile gürleyelim. Ee, bizim güzel adetimiz vardı işte senede herkes bir iki köy okulunu bir elden geçirirdi falan. Bunu pek yapamıyoruz herhalde. Köy okullarından en azından her sene birini ikisini el atalım. Bunun kaynağını validen oradan buradan tırtıklarsınız. Bunlar kolay, hep yaptık bunları ya. Elle akıp ödenek gelecek değil, bu mahallinden ayarlayacağız o malzemeyi. Bir de bizi en çok sıkıntıya sokan olaylardan bir tanesi bize doğru bilgi verilmemesi. Birliklerimizde her türlü olay olabilir. Vukuat olur, iyi olur, kötü olur, bir şeyler olur. Ama biz doğruyu bilemezsek arkadaşlar, iş ortaya çıkınca doğrusu iş işten geçiyor. Ondan sonra da arkadaşımız diyor ki bize, benimle niye ilgilenmiyorsunuz? Ya ilgileneceğiz de sen bana baştan doğruyu söylemedin ki. Söyleseydin doğruyu biz ona göre belki bir yöntem, bir şey bulabilir, daha hafif bir şey yapabilirdik. Ama iş işten geçtikten sonra geçmiş olsun.
Her ne olursa olsun lütfen doğruyu söyleyiniz. Bunu illa bilmem ne raporuna uzun uzun yazın demiyorum. Bu başka bir şey. Doğru bilgiyi veriniz. Herkes üst makamına verirse bize doğru bilgi gelir zaten. Biz de ha deriz, böyle bir olay var, ona göre hazırlıklı oluruz. Ama olayı doğru söyleyerek. <clears throat> Bundan biraz sıkıntımız var. Olaylar doğru yansımadığı için bize sıkıntıya düşüyoruz. Şimdi bu konuyu kapatıyorum. Genel silahlı kuvvetlerimizi sıkıntıya sokan bazı olaylardan bahsetmek istiyorum. Bir takım ele geçen bulgular nedeniyle silahlı kuvvetlerimizin pek çok personeli maalesef çeşitli suçlamalar nedeniyle soruşturma altında. İşte bazıları tutuklandı, çıktı, tekrar girdi, tekrar şey yaptı. Bir takım olaylarla karşı karşıyayız. En büyüğü işte Ergenekon diye bir olay çıktı. Onun tam teferruatını ben de tam olarak ya nedir bu Ergenekon, nereden çıktı, kim ne halt etti filan çeşitli iddialar var. Ben de bilmediğim için bir şey söylemek istemiyorum. Ama balyoz hakkında söylemek istiyorum. Şimdi balyoz denen olay hakkında söylemek istiyorum. Şimdi balyoz denen, yani birinci Ordu Komutanlığı karargahında iki bin üç yılında yapılan bir plan seminerinden dolayı ortaya atılan bu iddialar hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Arkadaşlar, bu olayla ilgili, seminerle ilgili evrakların hepsi imha edilmiş olduğu için olay ortaya çıkınca bir şey bulamadık. Araştırdık Genelkurmay, Kara Kuvvetleri'nin birinci Ordu, ya nedir bu, ne diyorlar bunlar filan, balyoz malyoz hiçbir evrak bulamadık. İşte bir tane mesaj çıktı. Onun için bir girişim yapamadık. Beklemek zorunda kaldık. İşte biliyorsunuz bir gazeteci gitti, bir çuval evrak verdi falan, C D'ler, M D'ler o gazeteciye. O dönem içerisinde o C D'leri de ele geçiremedik. Bize ne kadar doğru yazdı, ne yaptı onu da bilemiyoruz. Ne zaman ki iş, iddianame işte hazırlandı vesaire, o C D'ler elimize geçtiği zaman olayın ne boyutta olduğunu, neyin iddia edildiğini açık açık anladık.
Şimdi bizi üzen taraf, arkadaşlar birinci orduda her şeyimizi çaldırmışız. Her şeyimizi. Seminerle ilgili. Seminerle ilgili neyimiz var neyimiz yok çaldırmışız yetkisiz kişinin elinde. Konuşmalarımız dahil. Esas rezalet burada. Ya nasıl bu olur ya? Nasıl bu olur? Ne konuşuyorsak ya adamların elinde. Sıkıntı burada. Bu, bu rezilliği yapmışız. Balyoz'un hikayesi bu. Suç olan kısmı da içerisinde olabilir. Onu da kaydı ihtiyatla söylüyorum. Ama bunlar hep bizim aleyhimizdeki kişilerin eline çok güzel malzeme verdi. Maalesef namerdin eline malzeme verdik. Kim verdi? Biz verdik. Biz verdik arkadaşlar. Hiç kimseyi suçlayamayız. Bunların günahı, vebali, hatası bunlar. Koskoca birinci orduda bir plan seminer yapılıyor. Tüm planlar, tüm teferruatıyla milletin elinde şimdi. Bir de bu rezalet var. Nasıl olur ya bir ordu karargahından bu bilgiler nasıl çıkar ya? Nasıl çıkar? İzah yok. İzah yok. Şimdi bu olumsuz ortamın yansımaları olarak silahlı kuvvetlerimizi sıkıntıya sokan bazı diğer olaylar var. Bunları da bilmenizi istiyorum. Kısaca söyleyeceğim. Birincisi arkadaşlar, OYAK, Ordu Yardımlaşma Kurumu'nda uğraşıyorlar. Biliyorsunuz Ordu Yardımlaşma Kurumu tamamen bizlerin maaşlarından kesilen, işte bu kadar yıldır kesilen paralarla oluşturulan bir kurum. Genişletilmesi, büyütülmesi falan vesaire vesaire. Şimdi OYAK'ı kamu kurumu olarak, kamu kurumu olarak e, kabul etme eğilimindeler. Böyle olunca işte biz bazı vergilerden muafız biliyorsunuz. Yani sosyal yardımlaşma kurumu olmamız hasebiyle bazı vergilerden filan muafız. Ama kamu, kamu kurumu olduğumuz zaman olursak eğer, ki kamu ihale, ihale kurumu öyle istiyor, mahkemeye verildi, mahkeme maalesef lehimize karar vermedi. O zaman vergi vermek durumunda kalacağımız işlemlerden dolayı işte emekliliğimizde falan alacağımız paralarda bayağı yüzde on beş civarında falan bir düşme söz konusu olacak. Şimdi bunun mücadelesini veriyoruz. Biliniz diye söylüyorum. İşte maalesef propagandanın sonucu bu. Bu vergiden dolayı bir sıkıntı içerisindeyiz.
Yine bizi ilgilendiren bir konu bu askerlik sistemi. Askerlik sistemi için her kafadan bir ses çıkıyor. Biz, bizim yaklaşımımız şu oldu. Biz herkese eşit süreli tahsil, mahsil bizi ilgilendirmez. Vatan hizmetidir diyoruz. Herkese eşit süreli askerlik olmalıdır. Bizim savımız bu. Bizim ısrarımız bu. Ama siyaset tabii başka düşünüyor. Herkese eşit süreli askerlik dediğimiz zaman Allah, siyasiler tabii oturup kalkıyor. Şimdi bir de sözleşmeli er diye bir şey çıktı. Yani nedir diye merak ediyorsunuz. Bu da şöyle çıktı. Ee, bizim teklifimiz, arzumuz falan değil tabii. Biz herkese eşit süreli teklif askerlik istiyoruz. Şimdi dediler ki işte bu hudutta Gediktepe falan olayı olduktan sonra ya hudutta eğer olmuyor bu şeyler, genç çocuklar olmuyor. Bunları profesyonel yapalım. Ve az daha uzman erbaşa dönüyorlardı. Uzman erbaş olmasın diye biz ısrar ettik. Yani erden gidelim diye. Bu sefer sözleşmeli er diye bir şey çıkarttılar. Bu şu olacak. Aynen er, paralı er. Askerini yapmışlardan paralı er. Koğuşta kalacaklar. Aynı er, er statüsünde. Belli bir yaştan sonra ayıracağız, yerine tazminat vereceğiz. Böyle bir şey çıkabilir. Konuşma o. Aynı er statüsünde hiç şey, ceza kanununa tabi, ancak maaşlı ayrılışında bedel alacak belli bir yaşa kadar. Bundan da mücadele ediyoruz. Bir bilginiz olsun.